Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane ve la husrane illa alez zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen velhikni bis salihin. Allahümme ya Rabbena erinel hakka hakkan verzukna ittiba'ah. Allahümme ya Rabbena erinel batile batilen verzukna ictinabeh. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Cumalarımız mübarek olsun. Cenab-ı Hak nice nice mübarek cumalara, bayramlara bizleri ulaştırsın sağlık ve afiyet içerisinde. Bizlere imanı, İslam'ın şeref ve izzetini nasip eden, hidayet üzere olmayı, Müslümanlığı nasip eden, sahip olduğumuz ve olacağımız, ömrümüz boyunca istifade ettiğimiz ve edeceğimiz nice nice ikramlarda, ihsanlarda ve lütuflarda bulunan Yüce Mevlamıza sonsuz hamdü senalar olsun. Ümmeti olmakla iftihar ettiğimiz kainatın serveri, iki cihanın güneşi, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e de sonsuz salat ve selamlar olsun. Cenab-ı Hak Resulünün sünneti ile, ahlakı ile, örnek hayatı ile hayatımızı şekillendirmeyi, yaşamayı bizlere nasip eylesin.
Sadece diliyle ben Allah'ı ve Resulünü çok seviyorum diyenlerden değil, aynı zamanda davranışlarıyla, aile hayatıyla, alışverişiyle, ticaretiyle, aynı zamanda dünyalık meşgaleleri, muameleleri, yaşadığı hayatla İslam'ın, Resulullah'ın ahlakını ve sünnetini de yaşayan kullardan olmayı, sevgisini ispat etmeyi bizlere nasip eylesin. Çünkü sevgi sözle ispat edilmez. Lafla olmaz, edebiyatla olmaz. Sevgi halin, sevdiğinin haliyle hallenmeyi gerektirir. Sevdiğinin ahlakıyla ahlaklanmayı gerektirir. Bizim bu dünyada en büyük başarımız, elde edebileceğimiz en büyük makam, sahip olacağımız en büyük servet Allah'ın rızasıdır. Rabbimizin sevgisidir. Allah'ın rızasını, Rabbimizin sevgisini kaybettiğimiz zaman dünyada istediğin kadar mala, mülke, servete, makama sahip ol, hiçbir ehemmiyeti söz konusu değildir. Cenab-ı Hak rızasını kazanacak bir hayatı yaşamayı, gerçekten Allah'ı ve Resulünü çok severek hayatımızı yaşamayı bizlere nasip eylesin. Bugün Cuma hutbelerimizde hocalarımız sizlere adab-ı muaşereti anlatacaklar. Bizim milletimizin bir araya getiren, bizi millet yapan bir takım değerler var. Bir takım semboller var ve yine hayatımız boyunca atalarımızdan, dedelerimizden tevarüs ettiğimiz bir takım davranış örnekliklerimiz var. Bunlara adab kuralları, görgü kuralları diyoruz. Nezaketimizi, zerafetimizi, insan olduğumuzu adab-ı muaşeret kurallarına riayet ederek gösteriyoruz. Bu kurallar yüce dinimiz İslam'dan kaynaklanıyor.
Elbette ki atalarımızın, dedelerimizin İslam'ın ruhuna aykırı olmayan şekilde öğrettikleri selamlaşmak, oturup kalkarken dikkat edeceğimiz hususlar, küçüklerin büyüklere hürmet etmesi, farklı alanlarda atalarımızın da bizlere gösterdiği örneklikler vardır. Ama bütün bunların hepsi aslına bakarsanız Kur'an-ı Kerim'in ayet-i kerimelerine ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine dayanan, aslı oraya varan, sünnette mutlaka karşılığı olan güzel uygulamalardır. Malumlarınız insanlık tarihinin son iki yüzyılı, hatta belki daha fazla son üç yüzyılı sömürgeciliğin tarihidir. Batı uygarlığının bugün günümüzde gerek teknolojik olarak gerekçe, gerekse bankacılık sistemi, paraya hakim oluşu, bir takım sosyal, siyasi üstünlüklere sahip oluşunun sebebinin aslında son iki asırdır, üç asırdır dünya üzerinde yürütülen sömürgecilik faaliyetleri olduğunu söyleyebiliriz. Tarihçiler de bunun böyle olduğunu söylüyorlar. Ekonomistler de bunun böyle olduğunu söylüyorlar. Dünyanın fakir ülkeleri geçmişte, Amerika kıtası da buna dahil, işgal edilmiş, talan edilmiş, maddi manevi servetleri Batı uygarlığının gelişmesi noktasında değerlendirilmişti. Hatta İngilizlerin bu Hint alt kıtasını, Uzak Doğu ülkelerini işgal etmeleri, halkını sömürmeleri neticesinde İngiltere hakkında üzerine güneşin batmadığı imparatorluk diye tarihçiler tarih kitaplarında kayıt düşmüşler. İngilizler çoğunluğu Müslüman olan bu coğrafyaları işgal ettikleri, sömürgecilik faaliyetlerine başladıkları zaman bir hakikatle gerçekleşiyor, karşı karşıya kalıyorlar. Çok farklı coğrafyada, çok farklı coğrafyalarda Müslümanlar bir kültüre sahip olduklarını görüyorlar.
Irkı, dili, soyu, sopu ne olursa olsun Müslümanların ortak bazı değerlere, ortak bazı davranış kalıp, ortak bazı reflekslere sahip olduğunu ve bu reflekslerin, bu davranış kalıplarının Müslümanca bakış açısı diyebileceğimiz bu bakış açısının kendi sömürgecilik faaliyetlerine engel olduğunu, o toprakları sömürme noktasında o direnişi, o karşı duruşu temin ettiğini, bu ortak dilin, ortak davranış kalıplarının, ortak inanışların sömürgeciliğe karşı bir itirazı doğurduğunu görüyorlar. Dünyanın bir de böyledir. Mesela Afrika'da Müslüman dervişlerin işgallere karşı direnişleri, buna dair kitaplar da yazılmıştır. Bizim milli mücadelemize geldiğimizde de Rıdvan Hoca'nın Maraş'ta ben size cuma namazı kıldırmıyorum. Sadece Rıdvan Hoca değil, Manisa'da Manisa müftüsü, Denizli müftüsü Akif Anadolu'nun dört bir yanında camilerde vaaz etmiş. Halkı Yunan işgaline karşı, Fransız işgaline karşı, İngiliz işgaline karşı dinimiz bize özgür olmayı, mabedimizin göğsüne namahrem eli değdirmemeyi emrediyor. Bayrağımızı gönderden indirmemeyi emrediyor. Şehadetleri dinin temeli olan ezanımızı kıyamete kadar bu vatan satında seslendirmeyi emrediyor diye işgale karşı özgürlüğü, vatanı savunma görevini hatırlatmışlardır. Bu Uzak Doğu ülkelerinde de böyle olmuş. Araştırmışlar. Nedir bunun sebebi? Müslümana karşı, sömürüye karşı ortak bir refleksler. Merhum bu Bosna Savaşı kahramanlarından diyor ki, düşman yenilin, savaş yenilince değil, düşmana benzenilince. Savaşta yenilmek, cephede yenilmek yenilirsiniz, geri tekrar başarılı olursunuz. Mağlubiyet düşmana benzediğimiz zaman gerçekleşir. İşte bu sömürgeciler işgal ettikleri toprakları kendilerine benzetmek istediler.
Bunu yapacakları zaman ortak bir kültürle, ortak bir davranış kalıplarıyla, az önce dedik ya adab-ı muaşeret, hutbelerde hocalarımız bu